Evet arkadaşlar, güzel bir sonbahar gününden Safranbolu'dan herkese merhabalar. Bugün ikinci büyük hobimiz olan mantar avcılığı, mantar avcılığındayız. Bugün kara kanlıca Lactarius sanguifluus topluyoruz. Şimdi size birkaç örnek göstereceğim bundan. Türkiye'de en çok bilinen, yenen mantarlardan bir tanesidir kara kanlıca. Yani kanlıca türleri genelde çok bilinir ama ülkemizde 3-4 farklı türü var bunun veya 5-6 farklı türü var. Bizim bölgemizde de yaklaşık 4-5 farklı türü yetişiyor. Bugün sizlere Sanguifluus, Lactarius sanguifluus yani kara kanlıca mantarını göstereceğim, tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bakıyoruz şimdi. Böyle güzel bir çamlık, böyle çam ormanındayız. Şöyle bakıyoruz, bu mantarı biraz dikkatli aramanız gerekiyor. Yani dikkatli bakmanız gerekiyor. Daha önce bu mantardan toplamadıysanız biraz zor bulursunuz. Şöyle elimde benim bir mantar sopam var. Şöyle yaklaşık 3-4 seneden beri benimle geziyor. Şöyle ucunda şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bu kanlıca çam pürlerinin altında oluyor arkadaşlar. Yani açıkta da bulabilirsiniz ama daha çok çam pürlerinin altına saklanır, gizlenir. Şöyle mantarımızı koparıyoruz. Koparttıktan sonra kesiyoruz. Şöyle alıyoruz. Şimdi çok dağıtmadan, yani mantarın şeyini mantarın doğal ortamını çok bozmadan, yani bütün her yeri karıştırmadan olabileceğini tahmin ettiğimiz yerlere bakın şöyle, bakın şuradan ucu gözüktü. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan ucu gözüktü mantarın. Evet. Mantarın çok misel ağına zarar vermeden, yani çok karıştırmadan arkadaşlar, şöyle alıyoruz, bırakıyoruz mantarımızı. Bakın.
Burayı kapattım. Çok debertlemedim. Bak şurada da olabilir yine. Burada da bir yükselti var. Hayır, orada değil. Bakın şurada. Evet, gördüm. Evet arkadaşlar, bakın siz de görüyorsunuz. Bakın. Evet, sopanın ucuyla aldım. Şöyle bırakıyorum buraya. Şimdi burayı çok debertlemiyorum. Dediğim gibi bazıları ellerine sopaları böyle şeyler alıyorlar. Ne varsa bütün ağaçların altlarını kaldırıyorlar. Böyle yapmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde mantarın misel ağına zarar vermiş oluruz. Oo, şurada harika bir örnek var. Maşallah, maşallah. Bakın. Hemen altında da var. Oo, çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar. Kara kanlıcalarımız. Bu sene çok güzel yağmur yağdı. Şuna bakar mısınız? Maşallah, maşallah. Çok güzel. Evet. Şöyle kıralım, sapına da bakalım. Maşallah. Gayet sağlam. Mantar biraz fazla yağış aldığı zaman kurtlanabilir. Onun için kurtsuz olanlarını alıyoruz arkadaşlar. Böyle koparıyoruz. Şimdi şöyle tekrar bakalım etrafa. Olabilecek. Yani buraları tekrar açtığımız yerleri, mantar aldığımız yerleri kapatıyoruz tekrar. Bakın şöyle. Çok dağıtmadan, ortalığı çok dağıtmadan misel ağına, mantarın misel ağına, yani mantarın anlayacağınız şekilde mantarın yer altındaki yani tohumları diyebiliriz. Onlara zarar vermeden açtığımız yerleri tekrar kapatıyoruz arkadaşlar. Burayı biraz fazla karıştırmışlar bakın. Buradan mantar almışlar. Evet. Şöyle bakalım. Yok gibi. Evet. Şimdi çıkardığımız mantarları şöyle arkadaşlar. Bakın. Çıkardığımız mantarları şöyle saplarını kesiyoruz. Topraktan alırken sapını kesmiyoruz arkadaşlar. Topraktan köküyle beraber alıyoruz. Kökü orada kalırsa orada kalan misel ağına zarar veriyor. Böyle öğrendik. Hocalarımız böyle anlattılar, izah ettiler. Şöyle temizliyoruz arkadaş mantarımızı.
Şöyle tertemiz bırakıyoruz. Şu maşallah. Bakar mısınız? Allah'ın yarattığı çok güzel bir nimet. Buna bazı bölgelerde çıntar deniyor. Bazı bölgelerde melki deniyor. Ama genelde kanlıca mantarı diye bilinir. Bakın şöyle. Arkadaşlar mantar temiz koyarsanız kovanıza veya sepetinize, bunu evde tekrar temizlenir ama evde çok zahmet çekmezsiniz. Şöyle. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar mantar avımıza. Evet arkadaşlar. Mantar avımıza devam ediyoruz. Burada güzel bir mantar daha gördüm. Tabi tarafı koptu. Şöyle çıkardım arkadaşlar, mantarın misel ağı diye bahsettiğimiz, bakın. Şu beyazlıklar. Bunların mantarın devamı için önemli. Açtığımız yeri şöyle elimizle kapatıyoruz. Mantar olabileceğini tahmin ettiğimiz yerleri hafiften açıyoruz. O da hafiften ama yani tam. Hatta bunun için böyle demirden bir şeyler falan yapıyorlar. Böyle bütün ormanı kaldırıyorlar. Bütün örtüyü kaldırıyorlar. O da zarar veriyor. Bakın burada var. Hatta şurada bir tane daha var. Bakar mısınız? Çok güzel. Hatta onun yanında da şöyle bir mantar daha var. Evet. Şimdi size bu mantarı tanıtacağım. Onu da tanıtacağım. Bakın şöyle aldık. Bir tane de burada var. Şöyle. Saplarını kesiyorum böyle olduğu yerde. Şöyle kesiyorum. Ondan sonra bıçağımın arkasında şöyle tek elle kamerayı tuttuğum için gösteriyorum. Şöyle fırçamız var. Şöyle. Böyle temizliyorum mantarı. Temiz bir şekilde koyuyorum. Daha güzel oluyor arkadaşlar. Daha çok zevk alıyorsunuz. Mantarı bu şekilde temizlerseniz. Bakın şimdi şurada bir küçük mantar daha var arkadaşlar. Size bunu göstereceğim. Şöyle. Bakın. Evet. Arkadaşlar bu Ganoderma cinsi bir mantar. Reishi mantarı da deniyor. Belki duymuşsunuzdur ismini. Japonların meşhur ölümsüzlük mantarı dedikleri mantar bu. Bunun daha güzel görseller oluyor. Bu tam büyüyememiş. Şöyle. Çok sert bir yapısı var. Şöyle bakın.
Sert bir yapısı var. Ve tıbbi bir mantar. Bunu kurutup çay olarak kullanabilirsiniz. Yemeklerde toz olarak kullanabilirsiniz. Çok kıymetli bir mantar arkadaşlar. Şöyle. Eğer bunun büyüğünden de denk gelirse büyüğünden de göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın şimdi elimde bir mantar daha var. Üzeri aynı gördüğünüz gibi kanlıca. Ama altını çevirdiğiniz zaman ne sapı ne lamelleri kanlıcaya benziyor. Benzemiyor yani. Ve dikkat ederseniz şöyle süt çıktı. Yani bir lactarius türü bu. Yani sütlü mantarlar ailesinden. Ve zehirli kabul edilen, yani yendiğinde sindirim sistemine zarar veren, yani sizi ishal edecek, mide bulantısı, da midenizin yıkanmasına kadar gidebilecek rahatsızlıklara sebep olabilecek bir mantar. Bu mantara dikkat edin. Üzeri aynı kanlıca ama altı farklı. Evet arkadaşlar, şöyle bir mantar daha buldum. Bakın altı böyle. Gayet sağlam bir mantar. Bu mantar Tricholoma batschii Latincesi, Türkçesi inek mantarı diye geçiyor. Şöyle çok acı olduğu için yenmiyor arkadaşlar. Kanlıca zamanı, kanlıca toplayanların, kanlıca mantarı avcılığı yapanların en çok karşılaşacağı mantarlardan bir tanesidir. Evet arkadaşlar, bir mantar daha var burada. Bunu da tanıtayım sizlere. Şöyle bakın, açılmamış türü şöyle. Şöyle bu mantar şöyle sırayla olur. Şöyle. Bu mantar Hebeloma spinazis mi öyle bir şey, tam ikinci ismini hatırlayamadım ama Hebeloma türü bir mantar bu. Ve zehirli bir mantar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Üstü şöyle. Lamelleri bu şekilde. Şöyle. Zehirli bir mantar türü. Evet arkadaşlar. Böyle bir yere denk geldim. Şurada bir bakın tam bu şekildeydi. Hatta biraz daha örtülüydü. Bakın burada hiçbir emare yok ama hafif bir kabarıklık var bakın. Şurada hafif bir kabarıklık var. Şöyle elimle kaldırdım. Bakın mantar çıktı piyasaya. Ama bu kurtlanmış arkadaşlar. Bakın. Bunu burada bırakıyoruz yerinde. Eşine bakıyoruz. Eşi de kurtlanmış. Evet. Bakın.
Ama sadece sapında var gibi. Sanki gövdesine girmemiş gibi. Bunu alıyorum. Tekrar bir değerlendiririz. Bunun üzerini kapatıyorum şöyle. Arkadaşlar bu kanlıca türlerini bulduğunuz yerlerde bu yani birbirine bağımlı olarak böyle etrafında olabilir. Etrafına bakarsınız. Kesinlikle eşini, dostunu, akrabasını bulursunuz mantarın. Evet arkadaşlar, bir mantar daha var burada. Bugün gayet bereketli bir av oluyor. Bakın bu mantar çam kabara mantar arkadaşlar. Yenilebilir bir mantar. Ben <laughs> 50 farklı mantar yedim ama yiyorum daha doğrusu bu ormanlardan. Ama bu mantarı yani kokusu da çok, çok belirgin bir kokusu yok ama ben bu mantarı yemeye değer mi görmedim bilmiyorum. Hiç alıp yemedim ama kitapta yenilebilir olduğuna dair bilgi var. İsmi de çam kabara mantarı. Şimdi latincesini hatırlayamadım. Evet arkadaşlar, böyle mantar ararken böyle çok güzel bir ağaç dibine denk geldim. Şöyle size göstereyim mantarı. Kopmuyor, bakar mısınız? Harika örnekler. Kara kanlıca. Çok güzel. Bakın şurada da var. İki tane de burada var. Harika. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Harika. Bir tane de burada var. Ama şu örnekler çok güzel. Körpe. Hatta altında bir tane daha var. Arkadaşlar mantar misel ağı dediğimiz yapı bu. Bakın şöyle devam ediyor. Bunları fazla tahrip etmiyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. Konunun önemine binaen. Şöyle mantarı bulduğumuz yerde kesiyoruz. Şöyle saplarını kesiyoruz. Saplarını kestiğimiz kısımlar burada kalıyor. Şöyle mantarın üzerinde şimdi göstereceğim. Şöyle bir tane de burada var. Bunu da aldık. Çok güzel örnek. Şöyle kestim. Evet. Harika mantarlar.
Lactarius sanguifluus yani kara kanlıca. Arkadaşlar neden mantarın latincesini söylüyorum? Çünkü şu mantarın Türkiye'de en çok bilinen mantar olmasına rağmen 4-5 farklı ismi var. Ama dünyanın neresi, Türkiye'nin neresine gidersiniz gidin veya dünyanın neresine gidersiniz gidin, Lactarius sanguifluus dediğiniz zaman size bu mantarı gösterecekler. Başka mantar göstermeyecekler. Ve mantarı böyle bilerek toplamak, bilinçli toplamak çok güzel bir hobi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mantar avımıza devam ediyoruz. Değişik bir bölgeye geldim. <clears throat> Şimdi burada size değişik bir mantar tanıştıracağım. Gene kanlıca. Gene kanlıca ama farklı bir türü. Lactarius delicious, yani çam kanlıca mantarı. Şöyle buraya bırakıyorum bunu. Burada bir yerde bir tane daha gördüm. Evet. Çok güzel örnekler. Maşallah. Arkadaşlar dün bulduklarımdan farklı bunlar. Şimdi evet, maşallah maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, burada bir gömü var. Hazine var. Burada bir hazine yatıyor. Şöyle biraz aralıyorum. Hazinenin üzerini kaldırıyorum. Maşallah. Bakar mısınız? Maşallah. Hay maşallah. Bakar mısınız? Arkadaşlar bu çam kanlıcası. Görsel olarak harika bir görseli vardır bunun. Fotojenik bir mantar. Bu bizim Lactarius salmonicolor, yani köknar kanlıcasından sonra ikinci sırada gelir bu. Yani fotojenik olarak ikinci sıraya gelir. Salmonicolor daha görüntü itibariyle daha güzel. Şöyle saplarını temizliyorum. Ondan sonra sepetimizi alıyoruz. Hatta üzerlerini de şöyle fırça yardımıyla şöyle temizliyorum ki temiz toplamak daha bir haz veriyor. Şöyle kovamıza koyuyorum. Bakın şurada da kara kanlıca var. Lactarius sanguifluus. Burada gene bahsettiğim mantarın istilasına uğramış, bir başka mantarın istilasına uğramış bir kanlıca. Evet, mantarlarımız harika.
Evet. Evet. Şöyle temizliyoruz üzerlerini. Ondan sonra kovamızı alıyoruz arkadaşlar. Ben biraz daha bakınayım bakalım. Bu güzellerin devamı var mı? Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir başka güzelliğin başına geldik şimdi. Şöyle bakın göstereyim. Elimden falan büyük. Şimdi ne mantarı diyeceksiniz? Belki bazılarınız bilir. Şöyle. Macrolepiota procera, yani Türkçe adıyla şemsiye mantarı arkadaşlar. Severek tüketenler var. Evet, şöyle genç örnekleri var. Açılmamış. Bakın çok güzel. Çok güzel genç, genç örnekleri var. Bakın şöyle. Değişik bir kokusu var. Ben bir iki sefer yedim ama tam da şey alamadım. Lezzet alamadım ama gene bir iki tane alacağım ve deneyeceğim arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar bunda dikkat edilmesi gereken husus, bakın makro adı üstünde büyük olması gerekiyor. Yani çapı büyük olması gerekiyor. İkincisi şurada bir yüzük olacak. Bu yüzük hareketli olacak arkadaşlar. Bakın yukarı aşağı oynuyor bu yüzük. Şöyle oynuyor. İkincisi de şurada sapında yılan sırtı desen olacak. Bu üç kritere uyduktan sonra bu mantarı rahatlıkla tüketebilirsiniz. Bu mantarın da Türkiye'de birçok ismi var. Bazı yerlerde şemsiye mantarı deniyor, bazı yerlerde dede börü falan. Yani birçok ismini duydum. Şöyle birkaç tane de bıraktım. Belki bir başka toplayan olur diye. Ben şimdi sadece daha önce yedim ama pek lezzet alamadım. Onun için tekrar bir tadına bakacağım. Onun için birkaç tanesini bıraktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, değişik bir mantar daha var elimde. Bu da muhtemelen Leccinium türlerinden bir tanesi. Yani huş mantarı. Çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle. Yeniyor bu mantar ama mutfak değeri düşük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü mantar avımızın sonuna geldik. Yaklaşık şöyle bir kova mantar buldum. 4-5 kilo var. Yağmur başladı. Hava da kararmak üzere. Onun için mantar avını sonlandırıyorum ama size şimdi şöyle bir mantar tanıtacağım. Bakın.
Bunlar kanlıca mantarı ama altları farklı, görüyor musunuz? Bakın. Bakın şöyle yaparsam daha iyi anlarsınız. Bu başka bir mantarın istilasına uğramış kanlıca mantarı arkadaşlar. Şöyle 3 tane örnek var. Böyle karşınıza çıkabilir bunlardan. Bunlar bazı hocalarımız yemeği tavsiye etmiyor ama bazıları da yiyebilirsiniz diyor. Ben yiyorum arkadaşlar. Gayet de lezzetli. O da aklınızda olsun. Şöyle altları beyaz beyaz mantarımsı bir şey olur. Yani mantar istilasına uğramış kanlıca bu. Ben yiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size görüp görebileceğiniz en zehirli mantarı tanıtmak istiyorum. Amanita palloides, yani köygöçüren mantarı. Arkadaşlar şöyle koparıyorum yerinden. Çok güzel bir örnek. Bakın. Harika. Görüp görebileceğiniz en zehirli mantar arkadaşlar. Muhtemelen 20 gram sizi öldürmeye yetecek. Bakın burada çorap gibi bir şey var. Volvo deniyor. Şurada yüzük var içeride. Altı beyaz. Üzeri de zeytuni bir renk var. Evet arkadaşlar. Mantar toplayacak olan kişilerin ilk önce bu mantarı tanıması tavsiye ediliyor. Bakın. Burada bir çorap. Çorabın içinden çıkıyor. Burada bir yüzük. Altı beyaz ve üzeri zeytuni bir renk. Görseli çok güzel. Hatta şu daha güzel, bakın rengi. Arkadaşlar son derece ölümcül. Türkiye'deki ölümcül mantar zehirlenmelerinin %90'ı sebebi arkadaşlar bu mantar. Amanita palloides, yani köygöçüren. Hepinize bol mantarlı günler.